Selam dostlar. 8. bölüme hoş geldiniz. 70 level olduk. CZ'de selam vermek istedim. Seriye başlatmak istedim. Çünkü leader point kasacağız. Kasabilirsek, izin verirlerse. Bakalım bir deneyelim mi? Görev neredeydi, nerede değildi? Onu bir bulmam lazım. Şurada mıydı? Ha bu. 2 milyon 500. Başka var mı? Bu neymiş ki? Neyse o da dursun bakayım. Ne oluyor? Bir gidelim bakalım. Gerçi sağlam birileri geldi mi öttürür bizi de. Şundan mı? Şu mu acaba? Bu değil. CZ de kalabalıkmış. Ben burada garip garip usulca yılan gibi girmek istiyorum. Görevi almak istiyorum. Aha, şurada yeşil bir şey parlıyor. İnşallah beni kesmeden, kimse beni kesmeden inşallah yeşil bir şeyi. Hadi be. Kestiler bizi. Ha. Bir daha deneyelim. Şöyle. Yavaş yavaş. Görünmeden. Oh. Olmadı.
Olmadı ama. Neyse bir daha deneyelim bakalım. Evet, tekrar deniyoruz. Bu sefer tavuğuna kadar gideceğim abi. Kesilmeden gidebilirsem tabii ki. Yapmayın. Ya bırakın peşimi de. Kurtarın beni. Hadi tavuğuna geldim, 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 geldim. Oh. Öldürmeyin beni. Geldim. Geldim, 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 geldim. Lan durma. Aldık be 200 NP'yi. Oh, bir de 2,5 milyon aldık. Dostlar şu görevi yapamadım, anlayamadım ama onu ben çözerim bir ara. Bir de yattıkça şu lider puan gidiyormuş. Onu geç fark ettim. İnşallah Drakiler kaç istiyor acaba bilmiyoruz ki. Bakalım ya. Draki'ye girebilirsek iyi. Draki'ye gireceğiz dostlar. 125 lider puantim var. Hangileri alınıyordu? Bu alınmıyor. Chat görevini almayacağım. Kaç lider gidiyormuş? Lider point. 30 lider gidiyormuş. İyi, onunla o kadar da kötü değilmiş. Toplayalım bunları da. Dostlar 24 dakika sürdü bu kuşa gelmemiz. Yani 24 dakikada şu anda bitirebiliyoruz Draki'yi. Komple değil de XP alabileceğimiz şekilde, drop alabileceğimiz şekilde bitirebiliyoruz. 25 dakikada. %12.50 oldu. %8'lik, %4,5'luk bir oran almışız. Güzel.
Drakin ilk hakkında içeride gösteremedim. Hiçbir şey alamadık. BDV'ye girdik ama Priest'imiz yok. Abi karşıda parazit marazit her şey var ya. Mage de var. Oha be, oha be. Yok ya, biz bu BDV'yi alamayız biz ya. Adamlarda her şey var abi. 06'da gireyim dedim BDV'ye. Bakalım şimdi nasıl olacak. 5'te şansımız tutmuyor. Aha, bir tane adam geldi. Aa. Bu BDV'yi de kaybettik. Eksi 70 daha iyiymiş ya. BDV'deyiz bakalım. Kazanabileceğiz mi? Adamlar yardırıyor. Dostlarımıza selam olsun. İlk defa win kazandık 70 levelde. Sonunda 70 levelde yeşil kutumuzu aldık ya. Surali Boots Lovely dostumuza selam olsun. BDV'yi kazandık. Beraber BDV'deydik. Bir FT girmeyi deneyeceğim. Bakalım girebileceğiz mi? FT girdik dostlar. İlk FT'miz. Kutumuzu aldık. Tokenimizi de aldık. Kutumuzu da aldık. Elinize sağlık diyelim.
Yeşil kutumuzu şuraya koyalım. İki tane. Bir tane de tokarımız var. Bir tane busumuz var şu anlık. Şu görev materyalleri de şurada kalsın. Draki'nin devamını tamamlayamadım dostlar. Şimdi onu tamamlayacağım. Girememiştim. Görevlerden de anlaşılır hatta. İşlerim vardı. Drakiler güzel eks veriyor ama uzun sürüyor. Şu Draki görevlerini de vereyim. İçeride yaratık kesme görevi. 3.5 buradan. 5, 5.5 buradan. %31 olduk. İçeriden bir tane şel kolluk aldık. Başka da bir şey yok şu anlık. BDV'deyiz dostlar. Priest yok. Şuraya bakın ya. O kadar çağırdan Priest yok. Karşı tarafta var mıdır? Büyük ihtimal vardır. Bakalım saldırıya geçiyoruz ama bizi yerler de. Hadi aynı isim diyorsunuz. Kimse yok. Oo, bunlarda Hail var. Ya abi ben anlamadım ya. Human oluyorsun Priest yok. Ork oluyorsun Priest yok. Bu ne biçim iş ben anlamadım ki ya. Ya 80 BDV'si böyle ya. Zor ya. Çok dengesiz geliyor 80 BDV'si. Acaba artı 60 BDV'sine mi oynasam? Çok dengesiz parti dağılımı yapmışlar ya. Bu nedir abi ya? Karşı tarafta piri var. En azından bir tane piri ver ya. Kaybettik dostlar. Ya çok dengesiz bir parti oluşum var bu artı 70 BDV'sinde ya. Ne bileyim yani Priest'imiz yok. Kaybettik, yapacak bir şey yok. En azından XP almış oluruz. Ne diyeyim? Aldıysak o da XP'mizi almışız. FT gireceğiz dostlar. Bakalım girebileceğiz mi, giremeyeceğiz mi? FT girdik dostlar. Girelim bakalım bir tane partiye. Alırlarsa eğer. Evet, kutu alamadık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu FT bitmedi. Volkanik Rock kesilmedi.
Dostlarımıza selam olsun. İsmi bayağı uzun. Hope Willow dostumuza ve Anthera, işte söyleyemiyorum. Dostumuza selam olsun. Güncel kasamız böyle. 4 yeşil, 3 tane FT tokeni var. 2 tane busumuz var. Premium alana kadar ne exp kasacağım ne bir şey kasacağım. Draki'ye girdiğim zaman çok fazla şey oluyor. Ne diyorlar ona? Masraf oluyor. O yüzden premium alana kadar ara ara bilgilendirme videoları çekebilirim. Bu bilgilendirme videolardan biri olsun. Bir dahaki bölümde görüşürüz dostlar. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın.